Orada mı öldürdünüz lan adamı? Yoksa yukarıda bir yerde mi? Ha? Temizleseydiniz bari ortalığı iyice. Gerçi kriminalde her şekil buluyorlar şimdi. Öldürmedik biz. Hastaneye götürdük. Ölmedi o. Öldü ayol. Teksoy sormaya gitti az önce. Ex. Cinayet şüphesiyle otopsiye alacaklar adamı. Cık. Sizi öldürdünüz. Elimde belgesel gibi kayıt var. Tek soy çekti. Ayna gibi pırıl pırıl. Ben diyorum ki bunu böyle klip gibi kısa kısa bağlayayım ben ha. Arkaya da Gülizar'dan popüler bir parça böyle çıstak çıstak çıstak. <laughs> Bomba. <gülüyor> Ay. <gülüyor> Film bu caninin Battaniyeye sarılı insan benzeri bir cismi bagajdan çıkartması... ...ve hastane bahçesine atıp kaçmasıyla biter. Lan sen ne istiyorsun bizden? Ha, niye uğraşıyorsun bizimle? Tamam dur. Kızım, benim niyetim Baci'yi dövmek değil, üzüm yemek. Sultaniye üzümü gibi kızsın. Yakışırsın benim mekana. Lan bak, Dersler başlıyor akşama, tamam mı? Hazırlan, gelip alacaklar seni. Üstüne de böyle uygun bir şeyler yolların mekanı. Bu ne böyle ya? Suzi. Şu parayı da al. Bir kuaför, cilt bakımı, bir de hamam yaptır, tamam mı? Hadi bakayım. Ulan ben senin paranı da... Gelmişsiniz Gel ulan! Gelin lan. Evet. Siz dos, siz dos iyi misiniz? Mete, Mete, hasta, hasta ney ki türlü bir şeyinden çıkabilirsen? Ah, Ulan polis kaç türlü kan bulacak şimdi yerde? Allah belanızı versin. Allah senin belenizi ver. Ne yaptın? Arabaya götürün. Hastaneye götürün. Götür. Polis. Durun lan ben ne de... diyeyim? Neresin? Durun lan. Cem dur. dur. Sen, dur. Sen. Vallahi ben iyiyim de bacağım kötüdür ya. Ha. Ya biri bırakırsınız kaçın bak şakası yok bunlar. Saçmalı. Ya ben kendim hastaneye giderim. Hadi. Dur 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 dur. Tamam. Al sus al. Tamam. Al gülüm sen öldü. Geç. Geç bir dakika. Geç. Geç o zaman al hadi. Allah'ım. Yavaş, ayaklar. yavaş. Dikkat et burada bak, dikkat ana, et burada. Tamam, tamam. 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 Araba. Anahtar. ana. ana, ana cebimden, al cebimden. Dur. Sizi kullanabileceğim değil mi? Kullanabileceğim. Ben arkaya oturayım. Ben arkaya oturayım sen. Benim kucağıma ver, tamam mı? Başka bir Bırak Suzi. Gel. Al. Gel. Allah'ım yanında bulun yanında. Fethan geçecek affedin lütfen. Neden geldi başına ya? Özür dilerim. Fethan ne olur affet beni. Ya yok. Ya Suzi biraz hızlı süremez misin ya? Yok Bas. yapamam. Yapamam ben bundan daha fazlasını şey edemem yani. Ay bana bak Fethan. Sakın ha beni Şerif vurdu falan diyeyim deme ha. Seni o dakika bulur gebertir o kadın. Başka bir şey demeliyiz. Polise başka bir şey demeliyiz. Ah. Ne diyeceğiz ha? Değil. Ya tamam. Sokakta cüzdanımı çaldılar. Ya sonra kavga çıkınca vurdular diyeceğim işte tamam bitti gitti. Gülizar bak o kadının barına gitmeyeceksin tamam mı? Bak beni siz yolda bir yerde bırakın alın şu arabayı basın gidin uzağa ya tamam biz haberleşiriz buluşuruz Gülizar. Ay kabus gibi gün uyanayım diyorum uyanayım diyorum uyanamıyorum. <laughs> ah geçelim. Ya, ya. ya tamam artık. Tamam dur artık dur. Ya bu nasıl Ay, bir dur. fren ya? Tamam, Suzi, tamam, şimdi sen aç kapıyı ben buradan... Dur dur, siz, siz şey etmeyin. Biz Suzan ablayla devam edeceğiz. Fettah'la bizim çocuklar ilgilenecek. Ya abicim, sen bilmiyor musun? Bu Şerif sinirli bir insan işte. Ya niye bulaşıyorsun sen bu kadına? Ha, Bak kaç yaşında adamsın ya? Dizinin haline bak. Gereksiz gereksiz hareketler ya. Ne diyorsun oğlum sen ya? Alalım Fettah'cığımı. Ne? Saçmalamayın. Ya bırakın kardeşim. Ya, bırakın. Kime alıyorsunuz oğlum siz? Ya ne bakın ya? kardeşim, yaralımız vardır. Ulan, bakın ben. buraya. Allah, Allah belanı versin ya. Direkt. Bırakın beni. Yapma çocuğu. Lan bu adama bir şey olsun var ya. Yakarım hepinizi. Ya ben sakinim ya. At. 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 Bacağım kötü. Tamam. At. Ya lan. Tamam, tamam. Ya tamam, bacağım kötü. Bana <laughs> bak, kullanamayacak durumdaysan ben geçeyim direksiyona. Ne haber güzelim? Ya oğlum bıraksanıza beni ya. Hadi. Tamam bacağım kötü. Bir can işte. Gülizar! Gülizar! Hanımefendi ya ya ne yapıyorsunuz? Burası ambulans yolu. Ay Bu ben... Buradan geri geri gelinir mi? Ya ben ileri gidecektim ama geride kalmış. Zahir ondan öyle şey yaptım. Ay. Bir şey yok değil mi? Ya tamam tatava yapma. <laughs>